Sınav kaygısının temel nedenleri aile ve e, okulun çocuktan, çocuğun kapasitesi dışındaki beklentileridir. Aile çocuğu zorlayabilir. Aile çocuğu farklı kişilerle kıyaslayabilir. Aile çocuğu sınavların neticesinde aşağılayabilir. Aynı şekilde aile çocuktan kendi kapasitesi dışında beklentileri gelir. Sizin ortalama beş üzerinden üç, üç puanlık bir e, puanınız var. E, aile sizden ODTÜ ile ilgili bir beklentisi var. Yani şunu demek istiyorum. E, ailenin ve e, okulun çocuktan kapasite dışında beklentileri ve zorlamaları çocukta psikolojik bir bunalıma neden olur, kaygıya neden olur. Bu sınavda da e, gözükebilir, sosyal ilişkilerde de gözükebilir, aynı zamanda aileyle olan ilişkilerde de gözükebilir. Çocuk ailenin ve e, okulun e, normal olmayan beklentileri karşısında düzenli ve planlı bir şekilde çalışmayabilir. Bir gün çalışır, diğer gün çalışmaz ve aynı şekilde e, aşırı bir çalışması ve düzensiz çalışması çocuğun sınavdaki performansı direkt olarak etkiler ve e, olumsuz sonuçlarla biz karşı karşıya kalırız. Her zaman kişi idealle gerçek arasında denge sağlaması lazımdır. Yani siz ideal kafanızda yarattığınız ideal bir hedefe değil de gerçek hedefe yönelmeniz lazım. Yani idealle gerçek arasında dengeyi bulursanız ve doğru bir ders programı ve ders çalışma stili yaratırsanız kendinize, o zaman gerçekten doğru bir neticeye varırsınız.